Ne? Oraya. Ne? Ne? Bak gel. Yürü. Ne? Aferin. Oraya. Bravo. Gel. Buraya gel. Miro. Buraya gel. Aferin. Gel. Buraya gel. Bak. Bak buraya bak.
Tepki verdi.
Ha. Ha Miro.
Bravo sana. Tutar mısın Hüseyin? Gel bir tut. Gel. Gel ver bir.
Gel. Ha.
Çıkar abi, ben çıkartayım onu. Bakayım oraya.
Dur. Miro dur. Çekime devam ediyor musun?
Evet. Bakalım bir orada ne var.
Yırtıldı burada bir parça bir şey zaten.
Köpek tepki vermişti oraya. Evet.
Peçeteye ve poşete sarılı vaziyette.
Ver abi köpeği ver. Hüseyin şunu bir tutar mısın?
Köpeği uzaklaştır.
Renk ve görünüm itibariyle uyuşturucu maddelerden metamfetamin maddesi. Tamam, bitirebiliriz çekimi.
Abdülkadir saat kaç?
Videoyu bitirebiliriz.
Kayıtta mıyız abi?
Evet, kayıttayız.
Mehmet abi 27 Adana Samsun Niğde 21 plakalı aracı Güloğlu ışıklarda aldık. Şurada bir oynama olduğunu düşündük. Şurada zaten düzenekleriyle alakalı bıçak da hazır.
Tavan lambası değil mi?
Tavan lambası abi. Bıçağı şimdi ben şurada bir oynama var gibi. Şurayı açıyoruz abi. Şurada bir ip düzeneği geldi elimize, bakalım. Buradan ne çıkacak? Silah abi. Silah. Şöyle tavana ip düzeneğiyle
Bak gerçek silah mı?
bağlanmış. Bakacağız abi, kontrolünü yapacağız birazdan. Dolu mu boş mu onu da bilmiyoruz. Bir bakalım abi şu silah. Adıyaman Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerince Şanlıurfa yolunda şubemizin teknik risk analizine göre yapmış olduğu çalışmada daha önceden şubemizce haklarında uyuşturucu madde suçundan işlem yapılan iki şahsın araç kiralayıp Şanlıurfa Antep güzergahından geldiklerine dair bilgi geldi. Aracı köy yollarında aldık. Aracı ve şahısları inceledik. Herhangi bir suç unsuru yok. Ancak şahısların tedirgin hareketler sergilemeleri üzerine aracı kanala alıp alt kısımlarını incelemeye karar verdik.
Aracın alt kısmında şu egzoz kısmını görüyorsunuz. Şöyle göstereyim şef ben.
Tamam.
İplikle bağlanmış. Şöyle bir halat tarzı bir şeyle. Şöyle bir madde gördük. Bunu da buradaki muhafazanın üzerine sıkıştırmışlar bu arkadaşlar. Şimdi bu maddeyi ipinden ayıracağız. Ve bakacağız maddeye. Şefim o noktayı aldık mı?
Aldık, orası tamam.
Tamam. Şimdi bu maddeye bakacağız. Bu maddenin içinde ne var?
Yine bıçakla istersen.
Bıçakla şey yapacağım şefim. Şöyle bir yardımcı olur musun? Şuradan keselim şöyle. Şöyle. Şöyle açalım bakalım içerisinde ne var. Evet abi. Şöyle bir topak. Bunu çuvala da bağlamışlar. Yani bir gramaj olarak 50-60 gram, belki de 100 gram bir madde olduğunu tahmin ediyorum. Alüminyum jelatine sarılı arkadaşlar. Alıyor.
Hı hı. Evet, eroin maddesi.
Kayda son verelim. Adıyaman Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlileri olarak risk analizine göre yapmış olduğumuz çalışmada Yaman Tur firmasına ait dolmuşu durdurduk. Şurada oturan yolcuyu aşağı indirdik. Gerekli üst aramalarını yaptık. Herhangi bir suç unsuru yok. Yalnız şahsın oturmuş olduğu şu noktada şöyle gösterebilirsek, şöyle peteklerin altında gizlenmiş vaziyette, şurada şu kısma sıkıştırılmış bir sigara paketi gördük. Şahsın tam oturmuş olduğu noktada. Şöyle bakıyoruz sigara paketine. İçerisinden bir madde. Şöyle açıyoruz maddeyi arkadaşlar. Şu peteğin altına gizlenmiş şahsın oturduğu noktada. Maddenin ne olduğuna bakıyoruz. Evet. Muhtemelen eroin maddesi. Şahsı bu saat itibariyle yakaladık. Kayda son veriyoruz arkadaşlar.